Hazır mısın?
Hazırım.
Hepinize hoş geldiniz. Bir videoda karşınızda yanımda Kutay var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Bugün Minecraft'ta butonu bul oynuyoruz.
Aynen öyle, tam olarak onu oynuyoruz.
Aynen abi. Daha fazla böyle video için aşağıdan video videoya beğeni atıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Hazırsanız çok uzatmadan başlayalım.
Videoya geçelim.
Şimdi abi ne diyor, her zaman tabela okumak gerekiyor. Oğlum adam şekilli şukullu yazmış.
Welcome click the button when everyone is ready.
Bu ne? Abi adam practice button koymuş.
Practice button.
<laughs> Butona basma alıştırması.
Adam ezberlememiz için.
Butona basma alıştırması. Hepsine bas, hepsine bas, hepsine bas. Tamam. Burada başka ne var abi? Burayı da bir keşfetmek gerekiyor. Burada mı?
Hmm, ufak keşfetme, çok da bir şey yok.
Burada bir tane var. Warning, this button will be reset the whole map use caution. Burada buton falan yok ki. Neyse. Don't see button here then the map has yet to...
Anan.
Oo, burada buton yoksa map daha oynanmamış demektir. Nereye gittin lan? <laughs>
Buradayım buradayım. Oradan çıkamıyorsun hacı, aşağı atlayabiliyorsun sadece. O ağaca atlayabiliyorsun.
Tamam, buradan buraya, buradan buraya.
Ben ağaca atladım zaten. Aa, oradan nereye?
Buradan nereye biliyor musun?
Nereye?
Şuraya, buradan buraya.
Ne diyorsun ya?
<laughs>
<laughs> Ben yapamadım.
Oyun yukarıya çık çıktığımızda kesin bir ödül gibi bir şey vardır.
Abi artık oyuna başlasak mı normal oyunu?
Başlayalım abi. Zaten buradan daha da yukarı çıkamıyoruz. O zaman yapıştır lan. Oo, yer açıldı. Bu ne abi?
Holy shit.
Set your spawn point. Osur buraya abi. Abi builder'larımız da bunlarmış.
Sordum hadi.
İsterseniz gidip bakabilirsiniz.
Rules.
Da rules.
Yes.
Oğlum kurallar önemli, kurallar önemli.
Bir buton bulacağız. Lan buton bulacaksın sadece.
Adam bize diyor ki kuralları da buton bul diyor. üç ile beş player arası.
Adam üç beş biz iki kişi yeteriz hacı.
Harbi biz iki kişi yeteriz.
Buttons may be anywhere within.
Adventure'da mısın? Kırmaya çalış bakayım bir şeyi.
Yok yok yok. Sana vurabiliyor muyum?
Tamam. Ee, minimal parkur gerektirebilir. No, üç üç bloktan fazla zıplamalar yok.
Hmm.
Noob'lar için yani.
Mesafe değişince bana değişti amına koyayım.
Öyle yedi yedinci ha iş ya bölümler işte emerge acil durum dönüş butonu bulabilir.
Emergency buton.
Gör, startta görünürmüş.
Hmm. The button, button is not in your.
Kafamda değil.
There's no hint. Tamam. Have fun. Okay, siktir.
Bizim hinte falan hiç ihtiyacımız yok. Abi kuralların kopyasını ben yanımda bir bulundurayım. No.
Bulundur hacı. Şu soldan başlıyor.
Ne olur ne olmaz. Birden abi bunu biz bu videoda oynayabilir miyiz ki? Çok fazla bölüm var.
Hepsini hızlıca yaparsak oynarız. Kendine güveniyorsan her şeyi başarabilirsin.
Lan ben gitmedim ama.
<laughs>
Heh.
Emergency return butonumuz burada. Abi burada kesin var ya, ağaçların üstünde buton bak.
Kesin burada canım diyor. Abi bence burada bir yerlerde bak.
Bu adamın kafa yapısını çözmemiz gerekiyor bak.
Suyun içine falan. Aha.
Ne oldu lan?
Ya yok ya öylesine pezevenkliğine koymuş. Hiçbir şey yok.
Mutlu etmek için mi koymuş?
Daşa kaçmak için koymuş.
Sağ tık bir spam attım her yere abi.
Bak burada
<laughs>
burada sen bu ağaçları buraya boşuna koyamazsın kardeşim.
Hmm, abi her köşeyi didik didik.
Evet. Buradan bir yere gidemiyorsun işte.
Aha. Sandığın altı boş.
Bak bu adam Talel dördün işte.
Sandığın altı boş. Sandığın altı boş.
Sandığın altı boş mu? Hmm.
Abi
Sen bir şey... Ya burada boş değil. Buradan bakınca boş olmuyor.
merdiven koymuş çünkü.
Aa göz yanılması gibi bir şey mi? Bu ne?
Merdiven koymuş da orayı ben şaşırtmak için yapmış da olabilir. Şu ağaçların. Evet, ilk ilk bölümden bu kadar uzun sıkıştıysak uzun bir video olacak demektir.
Kafayı yiyeceğim ha.
Şimdi
Sorma ya.
abi bura.
Abi eee, buton yok.
Hah, buldum butonu.
Hani
Ama ona nasıl basacağız?
nerede?
Şu en büyük ağacın orada.
Nerede?
Orada yerden ba- Dur.
Ona nasıl gideceğiz ki oğlum? Aa ben de gördüm lan şurada. Gel seni jump boostlayayım mı?
Evet, de oraya bekle. Basabilirsin ki, bekle buradan. Aa, bastım. Zıplayarak basabiliyorsun.
Ben... Hayır lan. Aa, evet basabiliyormuşsun. Evet abi level, level üç değil şuraya.
Level ikiye geçtik abi. Bura ne böyle, slime var abi. Önce bir ya...
Ne yazmış? Builder's note if Tom Tomoti is up here please know we did not him.
Ne yazmış?
Tomoti ne lan?
Heh. Builder's note. Ha, Builder notu. If Tomati is up here please know we did not put him.
So climbed the bedroom, so we tried taking him back down. He is here now. Ne anlatıyorum be abi?
Şeymiş.
Boş.
Hayvan büyük ihtimal.
Merdivenden falan çıkıyormuşmuş.
Hayvan büyük ihtimal. Burada bir yerde hayvan var mı?
Görmedim.
Timothy diye. Timothy miydi?
Timoti, Tomoti, Tomoti.
Tomoti, Tomoti. Vallahi hiçbir hayvan göremiyorum abi.
Böyle, bu pezevenk bunu buraya boşuna koymuş olamaz bu boşluğu. Buradan bir yere falan mı atlıyoruz?
Allah şu s-
Ne o? Pezevenk ne koymuş tavuk?
yani
Ya bence bunun içinde bir yerde ya.
Abi her yere bakıyorum dedik dedik.
Ben şu an dışın dış cepheyi, dış cepheyi bir elden geçiriyorum da.
Bak bu üst kat çatı temiz gibi. Şuralara da bir iyice bakmak gerekiyor.
Burada slime niye var ama?
Şey süs diye koymuştur.
Oradan falan mı atlayacağız?
Aa buldum lan.
Harbi mi?
E, şey, Bastım bir de yanlışlıkla. Bak üst kata çık, evin içine üst kata gir. Bekle dur.
Bir üst kattayım.
Dur bekle geliyorum. Hop. Bak orada şey var. Şurada.
Aa, lavuk.
<laughs> Abi The Village.
Village. Köy.
Village. Hoş oyun yüklenmedi.
Ya bir şey yok.
Ya bu evde olacağını sanmıyorum da.
Buldum. Buldum.
Nerede? Buldun mu?
Hmm. Çok bula basit yere koymuş ama.
Abi biraz hızlı olmadım.
<laughs> Vallahi speedrun yaptık ha. Gel. Oasis. Mor fish. Fish mi?
<laughs> Bekle bakayım. Bas bakayım onu.
Oasis bastım.
Hiçbir şey değişmedi.
Dur bakayım. Bu ne buraya?
O, o buton olayı ne abi?
Bir, bir sonraki map için bence o da. Bak mesela buraya da böyle aşağına koymuşlar bak. Burada hiçbir şey yok.
Suyun, suyun altındaki yerleri bilerek koymuş böyle var ya.
Ağaca mı çıkacağız? Çıkamıyorum. Tamam salla. Hmm, şaşırtmacılı. Şuraya da çıkabilsem var ya on numara olacak. Bence ağaçtan maaştan bir şey olacak.
Hmm.
Bak şu an çok fena altıncı isim şey oldu. Altıncı
Abi dur. Ben senin için oraya
Ya butonmuş bu ya. Ya tıkladım yanlışlıkla.
neredeymiş abi?
Hadi gel. O ağaç var ya, o ağacın tam ortasında. Kel noktasında. Gel gel.
Ha üstünde.
Bak.
Lan bir zıplıyorum.
Ya ne yapıyorsun oğlum? Ha.
Allah.
<laughs> Ha, bak tam burada. Buradan bir de şuraya uçarsam.
Buldum abi. Gel yanıma.
<laughs> Oraya nasıl çıktın ama?
<laughs> Abi bu değişik yollardan
Ayı var ha.
<laughs> gördüm.
Bana ver.
Tamam. Altıncı level.
Tamam. Mor fish falan.
Hmm. Mor fish basarım ben bu arada. Daha fazla balık.
Bas. Tamam şimdi gel gidelim. Holy shit.
Oo.
Sea of Thieves.
Arkadaşlar yakın bir zamanda da adam gibi bir Sea of Thieves videosu gelecek.
Aynen öyle.
Ben olsam butonu geminin bu kıç kısmına saklardım.
Ben olsam buraya taş maş koymuşlar. Bu kesin buraya bir yere saklardım da.
Aha.
Buldun mu?
Yok. Değişik yerlerden girdim. Spawner var burada.
Abi senin texture pack yüzünden çoğu şey gözükmüyor.
Abi texture pack zaten buton haritaları için tasarlanmadı yani, ben söyleyeyim. Bir de sonsuz oksijenimiz var.
<laughs>
Ya yok değil.
Yok sonsuz değil, ben şu an boğuluyorum.
Ben de bu oluyorum da normalden biraz daha yavaş mı? Bu, ne bu böyle? Biraz daha yavaş geldi bana.
Ben biraz daha yavaş gidiyor.
Abi
Geminin altına bakacağım ben bir.
şurada olabilir lan.
Bu ne lan? Yok değilmiş buton ya.
Bekle, şu anda burada olabilir. Yelkende. Yok buralarda.
Çok karanlık, hiçbir şey görünmüyor.
Oo. Hop. Burada olabilir. Ben olsam buraya koyardım. Net buraya koymuştum butonu. Çok güzel yermiş. Allah. Şuraya çıkalım bir de abi.
Allah Allah.
Abi bu bizdeki buton sevdası nedir ya?
Sorma ya. Bayağı butoncu olduk ya.
Stop.
Mekaniği falan boş ver. Biz gibi gel butoncu olduk.
Bu ne spawner? Bu Silverfish spawner'ın burada ne işi var?
Abi buton yok lan, boğuluyorum. Ya boğuluyorum da şey olmuyor, canı gitmiyor ya, boş ver.
Bence can gitmiyor mu?
Yok. Ben boğula boğula gidiyorum nasıl?
Çok rahatsız edeceğim.
<laughs> Orası öyle.
Odaklanamıyorum.
Hop. Garip.
Abicim bu butonu ne yaptınız? Nerenize soktunuz?
Ya nereye koydunuz?
Lan burada bir şey, korsan kafası. Abi bunu almak isterdim.
Ben şöyle şuraya bir giriş yapsam.
Burada ne alçak su böyle. Çok tontiş bir su.
Buralarda balon toplasak canım bir etki etmiyor.
Acaba burada yok be. Abi her yere sağ tık basıyorum, belki bulurum.
Buralarda boş. Bura nere lan?
Ruslardı.
Aa burada bir yer var.
Neredesin?
Kesin, kesin boşu boşuna yaptılar da amına koyayım.
Aa, orada kesin burada.
Aa burada vallahi burada ya ya.
Abi burayı biz nasıl...
Abi hayvan gibi balon nasıl görmedik ya biz?
Bizim hinte ihtiyacımız yok abi. Level altı windik, level yedi The Tree Sakura ağacı bu değil mi?
Level yedi. Üf.
Uhuhu, en sevdiğim.
Kesin sakura ağacının içinde bu.
Ağacın içine girin. Abi arılar var.
Ne yapak amına?
Arıları sever misin?
Severiz. Sen sever misin abi?
Arılar benim kayınpederim.
Öyle miymiş?
Öf,
Şimdi gel de çık. Aman.
her yere didik didik bakmaktan artık. Yemin ederim. Peki şöyle bir şey yapsak.
Artık baktığım yerlere de tekrar bakıyorum.
Buraya atlayabilir miyiz?
Ya boostlayacağım gerisi. Sen geçmezsen boostlayayım.
Tamam. Cidden
Beğenemedim.
çok güzeldi.
Geç.
Ya dur ya. Zıpla atla.
Aynen öyle. Sen atla.
Tamam.
Amına.
Tamam tamam. Lütfen güzel boost yap.
Nasıl boost ama? Bence buradan değil, yarım saat böyle boşu boşuna burada mal mal atlayacağız da.
Abi. Hayır bence bur. Abi gel boostla beni bak. Görsen. Sarp bizim egg bu.
Sarp bizim ek bu. Hadi.
Lütfen. <gasps> Helal.
Aa yaptım lan. Yapamaz.
<laughs> Abi buralar burada bir şey yok.
Ya oğlum ben nasıl çıkacağım? Hayır ağacın içinde bence bir şey yapabiliyorsun.
Ama yani buraya
Oradan aa oğlum. Lan oğlum biz iki saat boşuna uğraşmışız ama burada çıkma şeyi varmış zaten.
<laughs>
<chuckles>
Abi hayır ya. Dur.
Bura nere amık?
Oh. Abi ağacın üstüne çıktım. Abi şöyle ö- öbür haritalara şöyle bir baksam çaktırmadan.
Burada olsa şu an. Hmm.
Yok olmadı.
Aa buna burada bir yer var. Şuraya bir yere koymuştur kesin. Koymamış.
O ağaca ağaca çıktım lan. Dur bekle bakayım. Ve ben buradan geri nasıl?
Nerede lan bu?
Ambala bu.
Allah. Ambala bu.
Abi çok değişik bir atla, atlayış yeri gördüm. Ama bu...
Mükemmel.
Oh yaptım lan.
Bura nere lan böyle? Aa buldum. Aa buldum.
Nerede? Bekle bekle.
Yanıma nasıl geleceğim bilmiyorum da yani. Ben bile nasıl buraya geldim bilmiyorum da. Gel bak buradayım bak gel gel. Shift basarak gel.
Bak buraya çıktım derken aha da bunu gördüm.
Oha, ağacın içine güzelmiş. Ben burada yaşarım bu arada.
Yaşarız abi. The Woods.
The Woods. Abi hep sen gidiyorsun.
Oo.
Oo. Bak bura biraz.
Burada merdiven gördüm.
Ah, yemek alabilir. Bitkilere sağ tıklayabiliyorum.
Aa bu ne, burada yolun falan var amına koyayım.
Bu çok büyük bir güç bu arada.
Çok güzel.
Bu gücü bana vermeyecektiniz.
Ben şimdi buraya çıktım da niye çıktım? Nasıl çıktım? Niçin çıktım?
Bir gün bir buton bulucular.
Amına Sweet Berries. Yiyebiliyor muyum bunu?
Hala buraya kadar izleyen varsa bir kalp atsın da. Bizi mi kıracaksınız?
Ahmet izliyordur ya. Ben olsam bu arada iki dakikasından sonra bırakmıştım.
O kadar kötü mü video? Ama
Abi ya, videoda bir şey yok. Buton buluyorsun.
<laughs> ama sen benim yapacağım
Hani bir de kim merak ediyor bunu ya? Acaba butonu bulmuşlar mıdır ya?
<laughs> bence <laughs> bulmuşuzdur. Yani izle, şu anda videoyu izliyorlarsa bulmuşuzdur yani.
Bence yukarıda bir yerde biliyor musun?
Abi yukarıda olmasa merdivenleri niye yapsın?
Alt, abi işte o kafaya girmen için de.
Ya benim bu tekstür pek bunu çok zorlaştı.
Şimdi o- Ya sorma ya. Kenardan kenardan böyle
Ben burada yaşarım bak. Tam şurada yaşarım, anlıyor musun?
Burada da ağaç varmış lan.
Ba- Bana baksana bir. Ben tam burada yaşarım, anlıyor musun? Burası
Böceklerin, böcü, böcüklerin arasında.
en sevdiğim abi hayat. Ağacın bir ağacın üstüne çıkabilir miyiz peki? Çıkabiliriz. Hayır, çık çıkamazmışız.
Ben buraya çıktım da ne yapacağım ben?
Yani değil mi? Herkes hayatta sonuçta bir ambala bu olamıyor.
Ambala bu. Amına koyayım ya. Kafama soktuğum top şeylerden biri.
<laughs> Ambala.
Ambala bu.
Ambala.
Hiçbir anlamı yok amına koyayım.
Abi
Abi sikeyim butonu ya. Nerede bu amına?
abi biz buton master değil miyiz?
Öyleyiz abi değil mi? Kara sakal.
Abi Karasakal'la buton master'ın ne alakası
Black Rock. Bilmiyorum, tamamen aklıma geldi amına.
var? Eee, Kardeşim buradan buradan birilerine mesaj göndermek istiyor musun, istiyor musun?
Oo, ben suya atlayayım böyle.
Çünkü bu video on beş milyon falan izlenecek.
Ne diyorsun? Çok üzülüyorum.
Evet. İstediğin birine mesaj gönderebilirsin.
Buradan eee, Ahmet'e sadece Ahmet.
Abi yeter artık. Aa, niye hep Ahmet'e? Ah,
Bugün Migros'a geldi. Beyaz Monster'ı göremeyip koşarak okula geri gitti. Çok üzüldüm onu.
<laughs> Beyaz Monster. Ahmet de Monster'a başladıysa abi bu hayat bitmiş demektir.
Vallahi ya.
Suyun altına hiç bakmadık abi. Gene taklaya gelmeyelim.
Ben şu an zaten ona bakıyorum.
Abi buton.
Adam çok merak etmişti ve bulamamıştı. Atakan Matakan geldi. Onlarla konuşurken baktım Ahmet yok.
Ahmet gitmiş okula.
Ahmet okula gitmiş.
<laughs>
Çok güzel yüzüyorum ha. Gulup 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 gulup.
Görüyorum abi. Ah, evet.
Garibim beyaz monster'ını bulamayınca üzüntüden okul. Okuldan çıkıp geri okula gitti. Hani öyle bir şey ki. Ben o okul... Aynen abi.
Aynen abi.
Ben o okuldan çıktıktan sonra bir daha geri sen gibi.
Ama bu Ahmet konu bence yukarıda ya.
Aynı gün içerisinde.
Ama konu Ahmetse <laughs> biliyorsun. Adam et, adam ette kalıyor.
Abi ya. Ette falan kalıyor.
Ne değişik bir hayattır lan bu.
Bir ara ben de kalmıştım abi. Öyle kötü değil.
Ben de kalmıştım bir ara full telefonla oynamıştım ama.
Bizim edeb ben edebiyatçıya kalmıştım. Oynamama izin vermemişti.
Ben de edebiyatçıya kalmıştım.
Hiç.
Ama ben, ama ben gizli oynuyordum.
Valla bilmiyorum. Eee sus bir.
<laughs> Abi yeter artık bu ağaçlar yüzünden başım başım döndü.
Abi yeter. İki saat Ahmet hakkında konuşmaya başladık artık. Bak öyle bulamıyoruz.
Artık butonu aramaktan değil de etrafta boş boş gezmeye başladık gibi hissediyorum.
He ya video falan yapalım.
Abi
Aa burada bir iş var.
<laughs> oradan gittim ben, hiçbir şey yok. Tamam o zaman o zaman şöyle yapalım.
Hiçbir şey olmadı.
Ben bir acil durum dönüşünü bir kullanayım. Abi bir gideyim bakayım.
Abi bu ne? Bu ne?
Hint, Hint odasına bir gideyim ben.
Bu ne?
Şimdi Hint odamız neredeydi?
Girişte. Keşke burada olsaydı da hiç uğraşmasaydım ama. Ama yok.
Hmm.
Yani siksok yerine koyacaklar onu. Aa! Şimdiden geçeceğim ha.
Aha Hint odası. Bu, bu- buraya yoktu. Abi hı. Welcome to Hint Room. Instructions are on the wall. Oha. Oha. <laughs>
Ne oldu?
Each room the hints are the block button by type of the button.
Niye öyle bir anda heyecanlandın? Ha?
Oğlum burayı görmem, burayı görmen gerekiyor.
Pilav yiyormuş Ahmet. Bekle dur geliyorum. Çok meraklandırdın beni ha.
Ah
Nerede lan?
burada. Gel. Speed'ini al buradan abi.
Uf.
Adam Hint odası yapmış. Bizim level kaçtı?
Eee, sekiz miydi?
Ağaçta oldu ya.
dokuz muydu neydi?
altı değil, C değil. yedi, yedi, The Woods, The Woods sekiz gel.
sekiz Wood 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 var ya wood.
Abi buton. Ah tam bak.
sekiz.
Kitabı açmayacağız. Lan ben yanlışlıkla açtım. Gel gel buradayım.
Açınca ne oldu ki?
Daha fazla hint veriyor. Bu arada hint ne diyor biliyor musun? Buton kütüklerin üstünde bak. Kitabı açma, kitabı açma, <laughs> kitabı aç. Kitap e- evet.
Ha bu hinti mi veriyor?
Bu hint kitapta da ekstra bir hint var abi. Ben o hinti gördüm yanlışlıkla. <laughs> Test ederken. Ama
Ne olduğunu biliyor mu yani? Hassiktir.
abi vallahi gel bitirelim videoyu şu butonu attıktan sonra. Bam. Ah gel yanıma arkadaşlar, bu video çok sıkıcı oldu.
Tamam.
Ne oluyor lan? O yüzden bunun ikincisini gelmesini istiyorsanız yorumlara en az üç kişinin Ahmet'in kasa şahane yazması gerekiyor.
Ahmet.
Eğer yazarsa direkt bu videonun ikincisi gelecek.
Ahmet yazsın.
Ve şu direkt bak saniye bak Frank geldi şu an.
Saniyesinde bak.
Neyse arkadaşlar.
Niye geliyor?
Buraya geldiğiniz için teşekkürler. Çıkmadan önce şu aşağıdan bir abone tuşuna bas la. La bizi mi kıracaksın la? Bizi mi kıracaksın la?
Ya bir kere la.
Bizi kırma da iyi ya. Bak şu tiplere bak ne kadar yazık. Buradan ah buradan o buradan Ahmet'e yap.
Ne kadar garibanız ya.
Tamam. Pu. Tamam.
O Ahmet'in ağzını yalayayım.
Video video burada bitiyor. Çok uzun oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın ve